Herkese tekrar merhaba. Bu videoda matrislerin bir çeşidi olan alt üçgensel ve üst üçgensel matristen bahsedeceğim. Öncelikle buraya yazdığım matematiksel tanımı okuyup sonra biraz da günlük dilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle yine elimizde bir A matrisi var. A matrisi şurada yazdığım gibi A, I, J ve N çarpı N ölçüsünde bir kare matris. Burada I satır, J sütun, N çarpı N de matrisimizin ölçüsünü gösteriyordu. Burada satır sütun dedim fakat burada elemanı kastederek bunu söyledim. Parantezin dışındaki bu n çarpı n ibaresi de matrisin tamamı için geçerli olan satır ve sütun sayısını veriyor. Atıyorum n beş ise beş çarpı beş dediğinde beş satır ve beş sütunluk bir kare matris demek oluyordu. Şimdi bunu baz alıyoruz. Yani elimizde bir kare matris olduğunu biliyoruz. Yani alt üçgensel ve üst üçgensel matris söz konusuysa biliyoruz ki bir kare matris söz konusu. Peki bunda şartımız ne? Şimdi ona bakalım. Her i küçüktür j için. Yani bu demek oluyor ki satır sayısı, yani belirlenen eleman için belirlenen satır sayısı sütun sayısından küçük olacak. Yani sütun sayısı üç ise satır sayısı iki ya da bir olabilir gibi. Bu şart için A, I, J, yani o şuradaki hangi sayılarsa bu, burada da o sayılar olacak. O eleman sıfır olacak. Eğer böyleyse A matrisine alt üçgensel matris diyoruz. Şimdi birazdan örnekle ve daha günlük bir dilde anlattığımda daha anlaşılır olacak. Üst üçgensel matrisin ise matematik olarak, ya matematiksel olarak ne olduğuna bakalım. Her i büyüktür j için, yani o eleman, matrisin içindeki elemanın satır sayısı kaçıncı satıra denk geliyorsa sütun sayısından büyük olacak. üç ise diyelim satır sayısı, sütun sayısı bir ya da iki olabilir gibi. Buraya hangi sayıları koyduysak aynen burada da o sayılar olacak i ve j için. O elemana denk gelen sayımız sıfır olacak. Ve hepsi için bu böyle olacak. biri ikisi için değil. Matrisimizde hani genel kuralımız bu olacak. Eğer bu kural sağlanıyorsa da A matrisine üst üçgensel matris deniyor. Şimdi önce alt üçgensel matrisi anlattım. Onun örneğini inceleyelim. Buraya beş çarpı beş, yani beş satır ve beş sütundan oluşan Bu demek oluyor ki beşinci mertebeden bir kare matris örneği hazırladım. Şimdi burada gördüğünüz gibi sağ böyle üstte sıfırlardan ibaret bir kısım var. Sol alta bakıyorum. İşte arada sıfır da var, başka sayılar da var. Pozitif, negatif. Köklü sayılar da olabilir, karmaşık sayılar da olabilir. Hani daha konuyu öğrenme aşamasında olduğumuz için en basit haliyle göstermeye çalıştım ama başka sayılar da olabilir yani. Şimdi burada neye dikkat edeceğiz? Öncelikle kare matris olduğunda biliyorsunuz köşegenden söz edebiliyoruz artık. Daha önceki videolarda anlatmıştım. Şimdi bu kare matrisin bir köşegenine bakalım. Ben onu hatta çizerek göstereyim. Şimdi köşegen olması için o elemanın satır ve sütun sayısının aynı olması gerekiyordu. Yani A bir bir, A iki iki, A üç üç gibi elemanlar olacaktı. Onlar köşegene denk gelen elemanlar oluyordu. Köşegen dediğimizde aynen geometride bir karenin köşegeni nasıl çizilirse burada da öyle oluyor. Şimdi bakıyorum köşegen elemanlarına sıfır, iki, üç, dört, beş. Tamam, bunların ne olduğu beni ilgilendirmiyor. Benim için önemli olan i'nin j'den küçük olduğu durum. Yani satır sayısı sütun sayısından küçük olacak. Şimdi incelemeye başlayalım. Satır sayısı ile sütun sayısının eşit olduğu durumlar beni ilgilendirmediği için köşegen durumlarıyla ilgilenmiyorum. O yüzden bu çizdiğim yer beni hiç alakadar etmiyor. Sıfır da olabilir, başka bir sayı da olabilir. Şimdi öncelikle şu durumu inceleyelim. Şimdi burası birinci sütun, burası iki, burası üç, dört ve beş şeklinde gidiyor. Zaten ben sütun sayısının büyük olmasını istiyorsam birinci sütunu seçemem çünkü sıfırıncı satırım yok. En düşük ikinci sütundan başlayabilirim incelemeye. Başlıyorum. İkinci sütunun ilk elemanına bakabilirim ancak çünkü ikiden küçük bir var sadece. Bakıyorum sıfır. Aradığım değer mi? Evet. Üçüncü sütuna geldiğimde üçten küçük bir ve iki değerim var. Bakıyorum birinci ve ikinci satırın değerlerine. Onlar da sıfır, sıfır. Aynı mantığı dört ve beşte yaptığınızda gördüğünüz gibi hepsi sıfır. Bu da benim aradığım koşuldu. Dolayısıyla şimdi biz sıfırlara odaklanarak incelediğimiz için ve sıfırlar da yukarıda olduğu için insanın kafası karışabiliyor. Bunu üst üçgensel diyeceğim gibi gelebiliyor. Sıfırın atıyorum toplama işleminde değeri olmadığını düşünürsek, çarpmada da hani sıfır sonucunu verdiğini düşünürsek burada da sıfır kale almıyoruz aslında. Öyle düşünün aklınızda kalması için. Sıfır olmayan kısmı baz alarak isimlendirmişiz. Yani aşağıda sayılar var, üstte sırf sıfır var. Dolayısıyla buraya alt üçgensel demişiz.
Şimdi üst üçgensel matrise bir örnek yazdım burada. Burada da bir B matrisi hazırladım. Daha önceden de vurgulamıştım, tekrar vurgulayayım. Matrisler büyük harflerle gördüğünüz gibi ifade ediliyor. Burada da B'yi büyük harfle yazdım. Bu da üç satır ve üç sütundan oluşan üçüncü mertebeden bir kare matris. Şimdi köşegenine bakıyorum. bir, eksi iki, üç. Köşegeninde ne olduğu beni ilgilendirmiyordu. Şimdi bu üst üçgensel matrisi örnek olduğu için şuradaki koşula bakacağım ben. Yani satır sayısının sütür, sütun sayısından büyük olduğu şeye bakıyorum. Buradaki mantığı burada uygulamaya başlayacağım. biri o yüzden gene ele alamıyorum. Çünkü birden küçük bir değerim yok matris içinde. ikiden başlıyorum. İkinci satıra geliyorum. İkinci satırın birinci sütunundaki değere bakıyorum. sıfır. Tamam, aradığım bu. Üçüncü satıra geliyorum. üçten küçük ne var? bir, iki. bir ve ikinci sütunlardaki değerlerine bakıyorum. Ve onlar da sıfır. Bunu şöyle de aklımızda tutabiliriz. Atıyorum ben beşinci sütunu ya da beşinci satırı inceliyorsam matrisimde oranın köşegenine gelene kadar, yani mesela köşegen elemanı burası. Ben beşinci sütunu inceliyorum diyelim. Köşegen elemanına gelene kadar inceliyorum demek oluyor. Aynı şekilde satırda da öyle. Satırı inceliyorsam başladım satırı incelemeye. Köşegen elemanına gelene kadar inceliyorum demek oluyor. Burada da sıfırlar aşağıda. Yani burası hani benzetme amacıyla söyleyeyim, boşluk gibi düşünürsek, üstte sayılar var diye düşünürsek bunun da adı üst üçgensel matris olmuş oluyor. Şöyle bir genelleme üstünden de bir konuşalım. Mesela n'inci mertebeden bir köşegen matrisin hem alt üçgensel hem de üst üçgensel olduğu açıktır demişiz. Onu da göstermişim. Şimdi buraya ben yazmadım ama şuranın artık n çarpı n olduğunu önceki videoları izlemişseniz zaten biliyorsunuzdur. Bu n satır ve n sütundan oluşan bir genelleştirilmiş bir matris örneği. Fakat burada neye bakıyoruz? Yanlışlıkla şunu e, çizdim. Hemen sileyim. Burada gene köşegene bakıyorum. Bakın köşegen elemanları A bir bir, A iki iki diye devam ediyor. A N N'e kadar ilerliyor. Burada gördüğünüz gibi üç nokta şöyle tam da köşegene uygun hizada çiziliyor ki bu şekilde devam ettiğini belirtmek için. Buradaki üç noktaların hani yönleri o yüzden önemli. Yukarıdan aşağı üç nokta olduğunda işte sıfırdan sıfıra kadar hep sıfır olduğunu ifade ediyor. Ben burada daha küçülterek çizdiğim için belirtmedim ama burada da aslında bir sıfır var ve hani sıfıra kadar devam ediyor.
Aynı şekilde köşegen de işte köşegen boyunca aynen şu bir, bir, iki, iki, üç, üç, n n'e kadar devam ediyor şeklinde. Buradaki sıfırlarda zaten anlattığım gibi. Ve tekrar şurada sıfır var. Bu sıfır, bu sıfır şeklinde ilerliyor. Şimdi burada baktığınızda sadece neydi? N'inci mertebeden bir köşegen matrisimiz varsa bu zaten köşegen matris dediğimizde bunun bir değerleri vardı köşegeninde. Diğer taraflarındaki değerlerimiz sıfırdı. Şimdi bir bakıyoruz gerçekten burası ve burası sıfır oluyor. Dolayısıyla bizim aradığımız koşul sağlanmış oluyor. Ben az önce mesela anlatırken dedim ki işte sayıların olduğu yere göre isimlendirdik. Burada bakıyorsunuz sayı yok ama aslında kuralımız sıfır olan e, yeri baz alarak oluşturulduğu için burada bu tip bir matrise alt üçgensel ve üst üçgensel matris diyebiliyoruz. Az önceki benim ifade ettiğim şey tamamen sadece akılda kalması, hani öğrenene kadar en azından tamamen akılda kalmasını kolaylaştırmak için bir taktikti. Fakat önemli olan baktığımız şey sıfırların nerede toplaştığı ve onun ters yönüne göre isim verdiğimiz deyip herhalde artık bitirebilirim. Bu video bu kadardı. Diğer videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone ol butonuna tıklayın. Abonelik ücretsiz bu arada ve beğenmeyi unutmayın deyip bitireyim. Hoşça kalın.